Bir boyutta sabit ivmeli hareketin artık son testindeyiz. Orijinal sorular 1. 3 tane soru var zaten. İlk hızı ve sıfır olan bir araç doğrusal bir yolda hareket ederken sabit A ivmesiyle yavaşlayarak T sürede duruyor. Bu harekete ait alınan yolun zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibi bir denklemle verilmiş. Buna göre araç yavaşlamaya başladıktan sonra kaç metre yol alarak durmuştur? Bir grafik çizerek çözeceğim soruyu. Ardından da başka yöntemler deneyeceğim. Türev de kullanacağım çocuklar. Türev gören 12. sınıf öğrencilerimiz varsa o yöntemi de dinleyebilirler. Şimdi bakın bu ne diyor bize? T süre boyunca aslında bir araç varmış. Başlangıçta ilk hızı 20'ymiş. Bakın buradaki ifade 20'yi bana ilk hızı anlatıyor. Gerçekte ne yapması gerekiyor? Bu aracın T sürenin sonunda şu kadar yer değiştirmesi gerekiyor. Bu yer değiştirme aldığı yolu V0 ilk hızımsa benim V0 çarpı T ile bulurum. Eğer hızlanıyor olsaydım ekstradan bir yol alacaktım. Yani bu konumda olmayacaktım da şu konumda olacaktım. Ekstradan aldığım yolda nasıl hesaplayacaktım? Diyecektim ki ivmeli hareket yüzünden de ne yapacağım? 1 bölü 2 AT kare kadar daha ekstra yol alacaktım. O sebeple formülümüz hızlanan bir araç için, hatta şöyle diyelim, sabit hızla t süre hareket eden bir araç için V0 çarpı t'dir. Eğer bu araç hızlanıyorsa V0 çarpı t artı ekstradan ivmeli hareketi yüzünden 1 bölü 2 AT kare kadar yol alır. Ama eğer yavaşlıyorsa, frene basıyorsa şu konuma varamayacaktır. Daha öncesinde duracaktır. Yani pardon, şu kadar yol alabilecek. Alamadığı yolda, hani burada nasıl ekstradan aldığı yola 1 bölü 2 AT kare diyorsam, şu yolda alamadığı yoldur. O da 1 bölü 2 AT karedir yine. 1 bölü 2 AT kare. Yani yavaşlıyorsa da gerçekçe V0 çarpı T kadar yol alacakken 1 bölü 2 AT kare kadar yolu alamayıp geride kalacaktır. Olması gereken noktadan geriye düşecektir. Tamam. Şu uzunluk V0 çarpı T. O yüzden buraya ne kalıyor bakın. Gördüğünüz gibi V0 çarpı T eksi 1 bölü 2 AT kare. Şu yolun tamamına ne kalıyor? V0 çarpı T artı 1 bölü 2 AT kare. Bu hızlanan araç, bu da yavaşlayan araç. Bu da sabit hızlı giden araç. Şimdi ben o zaman buradaki V0'ın ne olduğunu görüyorum bakın. 20 olduğunu görüyorum. 20'lik bir hızla harekete başlıyorum. T sürenin sonunda duruyorum.
T sürenin sonunda durdum. Bu hızım da 20. Peki ivmem ne kadar? 1 bölü 2 AT karedeki şu değer ivmeye. Bu da ilk hıza denk geliyordu. İvme 5 ise o zaman zamanın ne olması lazım? Bu eğimin 5 çıkabilmesi için zamanın 4 saniye çıkması lazım. Böylelikle 20 bölü 4'ten ivmeyi ne bulurum? 5. Bitti artık. Durana kadar aldığı bu yol ne çıkmış oldu böylelikle? 20 çarpı 4 bölü 2'den 40 metre. Ya da bu ifadede denklemde yerine yazarsınız. 20 çarpı geçen süre 4. Yani şunu anlatıyor. Eğer sabit hızla gidebilseydi 20 çarpı 4 kadar, yani bu dikdörtgenin alanı kadar yol alacaktı. Ancak o dikdörtgenin alanından şu üçgenin alanı kadar yolu alamadı. Bu üçgenin alanı neye denk geliyor? Şu kısım A çarpı T dediğim hız değişimim. Bu da geçen sürem T. Yani bu dikdörtgenin alanı 1 bölü 2 AT kareye denk gelmiş oldu. AT çarpı T bölü 2'den. Eksi 1 bölü 2 A neydi 5, T kare neydi? 4'ün karesi 16. <clears throat> Şuradan bu değeri 40 buldum. Burası da 80. 80 eksi 40'tan ne çıkacak sonucumuz? 40 metre çıkmış olacak. Yani aslında aracın durduğunu söylüyorsa size mutlaka hani şunu yapabilirsiniz. Araç duruyorsa aldığı yol gerçekte alabileceği yolun yarısı olmak zorunda. T sürede sabit hızla gitseydi bu kadar yol alırdı. Duruyor dediği için o T sürede ne yapıyorsunuz? Bu grafiği sıfır noktasına kadar indiriyorsunuz. Yani buraya geliyorsunuz. O yüzden aslında ne yapıyorsunuz? İki eşit parçaya bölmüş oluyorsunuz. Tamam. Gerçekte V0 çarpı T 2x'e denk gelirken 1 bölü 2 AT kare kısmı da x'e denk geldiği için orası ki burası oluyor. O yüzden bizim gerçekte şu aldığımız yol neye denk gelmiş oluyor? Aslında V0 çarpı T eksi 1 bölü 2 AT kare dediğim şey V0 çarpı T ile alacağım yolun yarısına denk gelmiş oluyor. X'e denk gelmiş oluyor. Çünkü biz bu yolu nasıl buluyorduk aslında aynı zamanda? Ortalama hız çarpı zamandan bulmuyor muyduk? Ortalama hızınız ne olmuş oluyor? Şu ilk hızınız sıfırdı. 0 ile V0'ın ortalaması V0 bölü 2 çarpı T. Yani ben V0 çarpı T'ye 2x dersem V0 çarpı T bölü 2'ye de ne demiş oluyorum? X demiş oluyorum. Evet, yanıtımız Edirne oldu. İkinci yöntem türevden çözeceğim. Türev bilenler biliyordur. X zamana bağlı bir fonksiyonsa, ki öyle olduğunu görüyorum. 20 çarpı t eksi 1 bölü 2 5t kare.
Harekete başladıktan kaç metre sonra harekete başladıktan sonra kaç metre yol alarak durmuştur diyor. Yani şöyle yapmam gerekiyor benim. <clears throat> Buradaki hız fonksiyonunu bulmam lazım. Hız fonksiyonu zamana bağlı bir fonksiyondur yine. Bu da hani neydi? V eşittir delta x bölü delta t diyorduk ya. Aslında bu Latin alfabesindeki D harfinin büyük büyük D'nin yazılışı. Bunu küçük halde yazabilirsiniz. Yani dx bölü dt'dir. Konum zaman fonksiyonunun zamana bağlı türevidir. Dx, özür dilerim. Dx bölü dt. Yani t fonksiyonunun x'e göre x'in zamana bağlı fonksiyonu zamana göre türevi. Bunun türevi neydi hatırlarsanız başındaki katsayı hani x üzeri ya da tek şöyle diyelim x eşittir t kare gibi t üzeri n gibi bir fonksiyon olsun. N başa çarpım olarak iniyordu türevini aldığında üzerindeki derece 1 eksiltiliyordu. 20 duruyor. Üzerindeki katsayı başa çarpım olarak indi. Üzerindeki dereceyi bir azalttım. Birden 1 çıkarttım. T üzeri 0. Eksi 1 bölü 2 ve 5'e dokunmuyorum. T kare. Şu 2'yi başa katsayı olarak attım. Üzerinin derecesi 2 idi. 1 eksilttim. 1 kaldı. Yani VT fonksiyonum ne oldu? Şuradan bakın 20 eksi 2'ler gitti. 5T yaptı. 20 eksi 5T. Başladıktan kaç saniye sonra, bakın yavaşlamaya başladıktan sonra duracak. Durana kadar aldığı yol. Duruyor ne demek? Herhangi bir t anında hızınızın sonucu ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. Bu sonucun 0 çıkması için t'nin ne olması gerekiyor? 4 saniye. Evet, t 4 saniye çıktıktan sonra artık fonksiyonla gelip ne yapıyorsunuz? Yerine yazıyorsunuz. 4 saniyenin sonundaki yer değiştirmem 20 çarpı 4 eksi 1 bölü 2 5 çarpı 4'ün karesi. O da ne yaptı? 40 metre. <clears throat> Bunu buradan da yapabilirdiniz. Hatta bunun da türevini alarak ivmeyi bulursunuz değil mi? Yani çünkü ivmede madem ki delta V bölü delta T, aslında ben ivmeyi de D V bölü dt olarak yazabilirim. Yani VT fonksiyonunun zamana göre türevini alırsam ivmeyi bulurum. Bakalım dv fonksiyonumuz neydi bakın? 20 eksi 5t. 20'nin yanında t'ye ait bir fonksiyon var mı? Yok. Onu 20 çarpı t üzeri 0 şeklinde yazabilirim. Eksi 5 çarpı t üzeri 1. Bunun nesini alacağım şimdi? Türevini alacağım. Şöyle. Evet, d v fonksiyonu yazdım. Türevini alıyorum.
Sıfırın <clears throat> ön üzerindeki o t üzeri 0'ı başa atarsam 20 çarpı 0 üzerine 1 eksiltirsem 0 eksilttim eksi 1 yaptı. Eksi 5 t üzeri 1'in birinci derecesini başa attım çarpım olarak. Üzerine 1 eksilttim 1'den 1 çıktı 0. Şurası zaten ne yapıyor? Yutan eleman 0 yaptı. Eksi 5 çıktı bakınız. İvme neymiş? Eksi 5. Ki buradan da yavaşladığını şu eksiden anlıyorum. İvme de zaten burada gördüğünüz gibi ne çıkıyordu? 5 çıkıyordu. Evet, fazlasını da çözmüş olduk. Devam edelim. Türevi bilenler de buradan yapabilir. Katları arası mesafenin aynı olduğu bir gökdelenin birinci katında durmakta olan arızalı bir asansör çalıştırıldığında birinci ila beşinci katlar arası sabit bir A ivmesiyle, 5. ve 9. katlar arası ise sabit 2A ivmesiyle hızlanan hareket yaparak 9. kata ulaşıyor. Tamam, katlar arası mesafe madem ki aynı, şu birinci katın 4. kata uzaklığıyla 5. katın 9. kata uzaklığı eşit olacaktır. Buna x kadar, buna da x kadar diyelim. İlk başta x yolunu alırken harekete başladığım an hızım 0 ve ivmeli hareket yapıyorum. 5. kata geleceğim. 5. kata geldiğim an orada bir hızım olacak. Sonra 9. kata geldiğimde başka bir hızım olacak. Hızım sürekli değişiyor. Birinci bölgede t süre hareket etmiş olalım. Ve t süre hareket ettiğime göre ivmemi de A kadar bulacağım. Bu bölgede ivmemiz nedir? Şu burada, şuraya doğru giderken A ivmesiyle hareket ediyoruz. Burada da 2A ivmesiyle. Şimdi şu alanın x kadar çıkması lazım. Tamam. 5. katın sonunda şurada kazandığım hıza V1 diyelim. Buna da V2 diyelim. V1 hızına ulaştığımda altta kalan alan x çıkacak. Sonra iki katı ivmeye sahibim. Yani bu eğimi iki katına çıkaracağım. Dolayısıyla daha dik bir üçgen çizeceğim. Ama eğer bunu bu zaman olarak hani şuradaki zaman dilimi kadar, şuradan şuraya geçen zaman dilimi kadar uzatırsam bu sefer yer değiştirmem x'ten büyük çıkar. Oysa ki ben yine x kadar yol alacağım. Yani aslında ben bunu bu kadar uzun çizemem, değil mi? Zamanı kısaltmam lazım. Aynı alana ulaşmak için evet daha dik bir doğru çizeceğim. İvmesi iki katına çıksın. Ama buradaki alan da az önceki x alanına ne olabilsin? Şuradaki alan eşit çıkabilsin. İşte buradaki süreye t süresi dersem sıfırdan t anına kadar 0 t. Şurada geçen zamanla da t üssü diyeyim. Yani dolayısıyla şu zaman ne olacak? T artı t üssü kadar. Şuradaki harcadığım zaman t üssü. Şimdi işte bu Yani üç şeyin yamuğun alanı buradaki üçgenin alanına bu şekilde eşit olabilir. Hatta birazcık daha fazla çizsem belki daha sağlıklı olurdu. Sanki eşit gibi görünmüyor. İsterseniz onu birazcık daha büyütebilirim. Ya ama aynı kabul edin işte çocuklar yani. Şuradan geçerken de hızım V2. Asansörün 9. kattaki hızı 5. kattakine göre daha küçük niye olsun ki, sürekli hızlanıyor. Gördüğünüz gibi 9. kattaki hızı 5. kattaki hızından daha büyük. Sürekli hızlandığı için zamanın ilerleyen anlarında her zaman hızın bir önceki zamana göre daha fazla olacaktır. Yalan. Asansörün 1. ve 5. katlar arasındaki alma süresi, şu T zamanı 5 ila 9. katlar arasını alma süresinden daha büyüktür. Evet, gördüğünüz gibi T'yi daha uzun çizdim. T süresi T üssü süresinden büyüktür. Doğru. Yani sonuçta daha büyük hızlara sahipsem, üstelik hızım da artık ilk başa göre daha çok artıyorsa, hızlandığıma göre zamanım ne olacaktır? Kısalacaktır aynı yolu alabilmem için. Asansörün 1. ve 5. katlar arasındaki ortalama hızı 5 ila 9. katlar arasındakine göre daha küçüktür. Yani ortalama hız neydi? İlk hız artı son hız bölü 2. Birinci kat 0 artı V1 bölü 2. Birinci kat ve 5. kat. Buradaki ortalama hızım buna eşit. 5 ila 9. katlar arasındaki ortalama hızım nedir? V1 artı V2 bölü 2. Yani sonuçta gerçekten de bu bundan nedir? Daha büyük. Hatta ne kadar büyük? V2 bölü 2 kadar daha büyük. Şurası V1 bölü 2 yapıyor. Burası V1 bölü 2 artı V2 bölü 2. Bu bundan ne kadar daha büyük? V2 bölü 2 kadar daha büyük. Evet, bu da doğru oldu. Yani sonuçta zaten aynı yolu alabilmeniz için yollar aynıydı. Ortalama hız çarpı zamandan bulabiliyorduk bunu. İkinci bölgede zamanım daha küçük, daha kısa sürüyorsa ortalama hızım ne olmalıdır? Daha büyük olmalıdır. Emre'nin sürekli x doğrultusunda hareket eden bir aracın hareketiyle ilgili yaptığı gözlemler aşağıdaki gibidir. Yani doğru boyunca hareket eden bir araç bu. Doğrusal bir yörüngesi var. Çembersel hareketi yapmıyor. Aracın 0-3T zaman aralığındaki hareketini gözlemledim. Araç sadece bir defa yön değiştirdi. Araç 3T anında başlangıçtaki konumunda değildir. 1, 2, 3 ile verilen grafiklerden hangileri bu araca ait olabilir? Şimdi bir bakalım. 3T boyunca hareket etti. Evet. Bir defa yön değiştirdi. Bakın pozitif yönde gidiyor. Sıfırdan artı x konumlarına ulaşıyor. Sonra burada yön değiştirip sıfıra ve eksi x'e gidiyor. Bir defa şurada yön değiştirme var. Doğru. Pozitif yönde giderken negatif yöne doğru gitmeye başlıyor. Ve başlangıçtaki konumda değil. Başlangıçta 0 anda 0 konumunda, 3T'nin sonunda ise eksi x gibi bir konumda. Yani birinci grafik 3 şartı da sağladı. Bunu aldım. Buna bakıyorum. Bir defa yön değiştirme var mı burada? Var, bakın tam şurada.
Artı yönde araç hareket ederken hız değerleri artıdır. Eksi yönde hareket ettiğinde hızları eksi olur. Artı değerlerden eksi değerlere geçtiğinize göre zamanı eksenini kesip geçtiğiniz nokta yön değiştirmeyi verir. Fakat üçüncü şart burada sağlanmıyor. Çünkü buradaki alan buradaki alana eşit olduğu için önce artı yönde x kadar gidip sonra eksi yönde x kadar giderse bir araç bulunduğu konuma ne yapar? Geri döner başlangıçtaki. Önce bir artı x sonra eksi x yapıp ilk konuma geri döner. Oysa ki başlangıçtaki konumda değildir diyor. Bu yalan oldu. Burada cortladı. İvme zaman grafiği verilen böyle bir grafikte sıkıntı var. Yani birazcık aracın yönünü bilmediğiniz için başlangıçta artı yönde mi gidiyor, eksi yönde mi gidiyor? Şu bilgiye ulaşıyorum. Birinci bölgede hızdaki değişime işte artı AT ya da artı AT dediğiniz şeye artı V diyebilirsiniz. İkinci bölgede bir hız değişimi daha var. Yine bir artı AT'ye kadar, yine bir artı V'ye kadar hız değişiminiz var. Üçüncü bölgede ise hız değişiminiz yok. Sıfır. Yani burada sabit hızla hareket olacak. Ben bunu grafiğe çizdiğim, döktüğümde bakın bir sürü olasılık olduğunu göreceksiniz. Tek bir grafik üzerinden göstereceğim. Başlangıçta eğer hiç hızı olmasaydı işte T, 2T, 3T anları diyeyim. İlk hızı olmasaydı T sürenin sonunda hızını V'ye çıkaracak. Sonra 2T'nin sonunda 2V'ye çıkaracak ve sabit hıza gidecek. Böyle bir grafik olabilir miydi? Olabilirdi. Şimdi bu grafiği artık öteleyebilirsiniz. İlk hızınıza bağlı olarak. Yani mesela şöyle olabilirdi. İlk başta V hızıyla başlardım. Sonra T'nin sonunda 2V hızına ulaşır. 2T'nin sonunda 3V hızına ulaşır. Böyle bir grafiği elde edebilirdim. Ya da 1,5V ile başlardım. 1T'nin sonunda hızım 1,5V artı V'den 2,5V. 2T'nin sonunda 3,5V. Ya pardon, yanlış söyledim. Ha, ilk baştaki hızı 0,5V, yarım V kabul edelim. T sürenin sonunda 1,5V'ye, 2T'nin sonunda 2,5V'ye ulaşır. Şöyle bir grafikte çizebilirdim. Ya da işte yukarılara doğru gidebilirsiniz sonuçta. Yani bunların hepsi olur mu? Olur. İlk hızınıza bağlı olarak bu grafiği ne yapacaksınız? Üstü öteleyeceksiniz. <coughs> Ya da eksi bir hıza sahibimdir başlangıçta. Burada bakın duruştan harekete başladım. İlk başta negatif yönde gidiyor olabilirim. Örneğin hızım eksi V'dir. T sürenin sonunda V'yi eklerim, sıfıra ulaşırım. 2T'nin sonunda bir V daha ekleyerek V'ye ulaşır. Sonra sabit hıza gidebilirim. Ya da eksi 2V ile başlarım. Eksi 2V'dir hızım. T sürenin sonunda V'ye ulaşırım. 2T'nin sonunda sıfıra ulaşırım. Sonra Ne olur? Hızım sıfır olur. Değişmez. Durmuş olurum yani. Ya da eksi 3V ile başlarım. T sürenin sonunda artı 2V'ye düşer. 2T'nin sonunda eksi 3T ile 3V ile başladım. T süre sonra artı V ekledim. Eksi 2V oldu. Sonra 1T süre daha geçti. Eksi 2V'ye 1V daha ekledim. Ne oldu o zaman? Eksi V oldu. Sonra eksi V de sabitlendi. Bir sürü olasılık var. Yani şuralardan gelip devam edebilirsiniz artık. Ve şu grafiğin paralellerini alıyorsunuz yani aşağı yukarı. Bunlardan olabilir soru kökü olduğu için acaba bunlardan biri şunları, şu değerleri sağlıyor mu diye bakacağım. Bir defa yön değiştirme. Bir defa yön değiştirme ne demek? Zaman eksenini kesip geçmek. İşte burası. Eksi hız değerlerinden artı hız değerlerine geçtim. Yani eksi yönde yavaşlayıp durup artı yönde hızlanmaya başladım. Bu tarafa doğru gidiyordum. Frene bastım, durdum. Sonra artı yönde gaza basmaya başladım. Burayı sağladı. 2. Başlangıçtaki konumunda değildir. Yani şurada önce bir eksi x kadar yol aldım. Sonra artı x kadar yol aldım. Ve ondan sonra da artı 2x kadar yol almış oldum. Sabit hızla gittim bundan sonra. Aa, bakın oluyor. Şu şunu götürüyor ama sonuçta başlangıca göre 2x kadar, <laughs> 2x kadar ötede bir yerdeyim. Yani bu oldu mu oldu. Burada yön değiştirme yok, burada yok, burada yok. Bunlar olamaz, olamaz, olamaz. Bunların hiçbiri yön değiştirmeye sahip olmadığı için olamıyor. Ama şu durum sağlıyor benim şartımı. Evet, bu da olabilir miymiş o zaman? Olabilirmiş. 1 ile 3 yanıt Denizli. Ve sonuçta konuyu bitirmiş olduk çocuklar. Artık sırada atış hareketleri var. Bilmiyorum, genelde öğrenciler atışlarda iyi oluyor. Yani gerçi mantığı da ya öyle 5, 15, 25 yapıştırmayı seviyorlar. Çok değişik sorularda bazen zorlanıyorlar. Bilmiyorum, anlatır mıyım, anlatmaz mıyım, canım ister mi, sizin ihtiyacınız var mı? Bakacağız artık. Hadi bakalım, öpüyorum sizi. Hoşçakalın. 3 Ocak günü. Of, yarın okul var. Bir hafta. Çok yoğun bir tempo yine. Bugün çalıştım çalıştım. Sonra bir hafta ölüyorum. Çok ders oluyor. Hoşçakalın.